Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyorum. Gördüğünüz gibi daha yeni yükledim ve ilk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Evet, oyna diyorum. Arkadaşlar ilk attım Brawl videosuna da güzel bir like gelsin lütfen. Daha 3 like olmuş yani ya. Ayıptır, günahtır ya.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan. Sub-Zero misali buzlandı. Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Lan
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
uzun zamandır oynuyorum arkadaşlar, basketbol öğrensin gelmesin.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Buna da 5 like.
Mükemmel bir gol. Oradan golü var.
Basketbol öğreni için 5 like arkadaşlar.
Gol! Gol! Top filelerde. Bakalım son saniyelerde ne olacak? İyi vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Her top elleri ondan bir şut.
Bırakalım da atsın. Atamadı zaten.
Ve son düdük. O, harika. İlk maçını kazandın.
2 saatte ben oraya basıyorum ya. Anladım. Anladım ha. Tamam. Tamam. Biliyorum da. Ödüller geliyor buradan. <coughs> Elhamdülillah. Hadi bakalım. Rooney, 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 Rooney. Tadya, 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 Tadya. Rooney, tamam. Tadya, tamam. Hiçbir şey gösterme bana. Hiçbir şey ya. İki seviye, iki seviye, iki seviye, iki seviye, anladın mı?
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Selam Ercan Taner, iyi misin?
Ve işte ilk gol.
İyi sen.
İlk tercihi süper güç oldu. İyi vurursa gol olur. Vurdu ve gol.
Kardeşim madem süper güç kullandın,
Üstten gol peşinde.
gol atsaydın.
Fileleri havalandırdı.
Bu adam bir de benim kanalımı izliyormuş.
Oradan golü var. İşte gol! İşte gol! Fark açıldı ama maç 90 saniye.
Arkadaşlar baktım. Bir tane videom 18 görüntüleme. İlk attığım videom 18 görüntüleme.
Yerden sert vuruş.
Ama bir abonem var ve 3 like'ım var.
Şanssız direkten sekiyor. Rakip ceza alanından ayrılmıyor.
İzleyenler like atmıyor demek ki.
Havadan vurdu.
Abone de olmuyor. Bunu anlıyoruz buradan.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Direğe çarptı. Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı. Kalesini gole kapadı. Gol olup yağıyor. Kafasıyla vurdu. Direkten döndü. Maçın son 30 saniyesi. Şansını kafayla denedi. Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir kafa golü. Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi bakalım.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Alttan gol amaçlıyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Arkadaşlar burada aklımdayken söyleyeyim.
Artık son düdük bekleniyor.
Ben Brawl Stars yeni bir hesap yaptım.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
10 karakteri var. 500 kupalı.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Onun da şey yani videosu gelecek.
Taraftar gole doydu.
Bence de taraftar gole doysun.
Takipçilerin için saçını kel yapar mısın? Sıkıyorsa yap. Tabii ki de.
Bu reklamlar gelmese. Of ya. Günlük alayım şuradan. Bakalım. Boşver. Gelmezse illa getirmek zorunda değilim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? O da değiştirdim de arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi basketbolların gelmesini istiyorsanız 5 like.
Tut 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 tut. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Markette ücretsiz paketimiz vardı. O aklıma geldi. Onu da şöyle yapalım. Kulübü sağ. Arkadaşlar bir de girmiyor. Çıkmıyor. Tamam kardeşim, anladım. Aslında bir şeyim vardı. Bir hesabım vardı. Nadir paket açıyorum ben. Kral Forvet, Robot Nike, Robotik göz bandı. Adım Enes yapayım arkadaşlar. Enes 64 6 8. Evet arkadaşlar, bu videom böyle zaten. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, eğer basketbolun gelmesini istiyorsanız da 5 like gelsin. Hoşçakalın. Yani bu video zaten öyle bir oyuncak değildi. Tanıtacaktım. Hoşçakalın. Bay bay.